Aa, uyandık yine. Berbat bir gün. Şimdi şuradan tarla kazmamı alayım. Ve madene gideyim.
Oh, çok güzel bir gün ya bugün.
Of, zenginin evi ne güzel ya. Keşke benim evim olsa. Neyse.
Azıcık biraz şey yap. Pis fakir ne yapıyorsun acaba?
Neyse.
E, selam aleyküm. Alperen Usta.
Aleykümselam.
E, yemeğin var mı yemek?
Var. Bifteğim var, ne güzel, taze, daha yeni geldi. Kaç tane istersin?
E, sonra ben evden evden ben e, para alayım gelen.
Dur bakayım. Belki benim evde bir para vardır ya. Yemek alacağım, çok acıktım. Acaba neyse zengin para istesem. Neyse. Şöyle. Para gidip zenginden para isteyeceğim. İnşallah yok.
Güzel gün.
Tık tık tık.
Ne var yine? Kimsin?
Zengin, zengin abi be, bana azıcık para verir misin? Yemek, yemek alacağım, param yok.
Git buradan. Git.
Niye vuruyor?
Buradan.
Neye vuruyor? Ya. Hep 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 dışlanıyorum.
Yoksa yemek falan.
Hep dışlanıyorum, yeter.
İşte. Pis fakir. E gel lan sana mama vereceğim. Ha ha ha.
Mama verin bana.
Al sana altın. Hadi görüşürüz.
Money money. Mister Money.
Aa, hoş geldiniz. Buyurun.
Alperen Usta.
Alperen Usta be. Ben, ben yemek var mı be? Çok açım be.
Var, taze bifteğim geldi.
Nerede?
Abi bana hepsinden ver bana abi.
Abi.
Hmm. Kaç tane?
Abi a- altmış iki demirim var be.
Ne?
altmış iki demirim var. Demir.
altmış iki demire on tane alırsın. En pahalı etler bunlardan. En pahalı etler bunlar.
E, ver bakayım abi.
Buyur.
Git git.
Şşt, alo ver lan bunun et, etlerimi.
Aa. Sen kendin veriyorsun bana, utanmıyor musun? Lan al.
Versene lan bana.
Alsana.
Git abi. Abi al sen bunları bolcan. Eyvallah. La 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 lan. E döverim lan seni.
Alper, Alper Usta be. İki demirim var, ne gelir buna?
Ee, o iki demire e, o iki demire bir tane çürük et verebilirim.
Hmm, tamam abi. Kolay gelsin abi.
Sağ ol.
Ya fakir olmak ne kötü. Arkadaşlar ya fakir olmak ne kötü bir şey ya. Baksanıza hep de çürük et diyorum. Alayım sonra yerim. Neyse şimdi bunu bırakıp işe gitmem lazım hemen. Yoksa mafyaya borcumu ödeyemezsem beni öldürür. Ama bir gün ben de zengin olacağım.
E çıkayım bari dışarıya. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Yeah. Abi tamam.
La la la.
Şansım çok iyi.
Pis fakir ne yapıyorsun be? Pis fakir ne yapıyorsun?
Git. İstemiyorum seni. Burası benim iş alanım.
Sus be.
Ya hayır vurma.
Zengin sen niye bulaşıyorsun buna?
Abi sana ne ya?
O elindekilerin hepsini ben sana verdim. Verdiğim gibi geri de alabilirim.
Hey!
Allah Allah işimi yapıyorum. Neyse şuradaki şu
Yemek gidiyorum ben.
Fakir.
He. Ay ay pardon.
Al bakalım.
Aa ye. Arkadaşlar.
Uçacağım be.
Uh, şuradan
Azıcık gezeyim bari.
Neyse.
Şu demirleri de elmas.
Bu kadar kömür ve taş yeter.
Em, şu demirleri de zengine vereyim de bana elmas versin. Tık tık tık.
Gel.
Biz burada kömürle geçiniyoruz ya.
Abi buyur.
Hem, e, şey ben şu demirleri e, elmasa çevir diyecektim de.
Tamam. Abi çevirelim. Evet bakalım.
Üşüdüm be.
Buyur.
Abla biliyorsun. Kanun.
Buna kaç tane elmas olur?
Abi bakacağım. Pardon boş değil. Abi. Sana. Abi bak. Sana otuz iki elmas olur abi. otuz iki elmas.
Ay sağ ol.
Of ya.
Abim.
Ne güzel manzara var. Ama fakir.
Fakir.
Ne oldu?
Al, al bakalım bak. Sen paraları zenginden elmasa çevir bak.
Ye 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 ye. Param
Bu elmaslarla git zengine hava at.
Tamam. Param oldu. Param oldu. Zengin.
Ne var lan?
İki dakika kapının önüne çıkar mısın?
Pis. İşim var.
Ha iki dakika gel gel.
Gelme. Ne var ne var?
Gel şuraya.
Ne, neyse pis fakir.
Bak bende ne var?
Hey, o da neydi? Lan.
O ne neydi?
Alper Usta bana ver şunu.
Oh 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 seni.
Vay.
Bak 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 bak. Ben
Git be. Git tamam.
Benim de zengin. ben De zengin.
Tamam, git. Allah.
Ben de zenginim.
Tamam anladım git.
Ye. Elmasım.
Öf öf ya. E kapı da bozuldu. E kapım da bozuldu ya.
Bu zengin uyurken odasına girip ama giremem, ben iyi birisiyim, yapamam. Hırsızlık yapmam. Şu elmasları koyacağım, zor, zor günde kullanırım. Neyse.
Neyim, neyim var mı?
Abi bir şey diyeceğim ya. Sen taşınacak mısın? Öyle diyorlar.
Evet taşınacağım.
Abi
Em, Sana son olarak birkaç şey vereceğim. Ondan sonra taşınacağım.
sağ ol. Abi bu dükkana ben bakabilir miyim seninle?
Buyur istediğin gibi bak. Şunlar da senindir.
Wow.
Zengine karşı savunabilmen için kendini.
Abi seni Abi, abi seni asla unutmayacağım.
Vay be.
Ha bir de son olarak şu.
Vay be. E, e fakir aslında çok iyi bir insan. Onu ödül vermem gerekiyor.
Ben çıkıyorum.
Bay bay.
Sürem bitti, ödev yapınca geri gelirim.
Bay bay.
Vay be çok iyi bir insanmış ya. E, neden kötü davrandı bilmiyorum.
Artık zengin.
Neyin?
Artık zengini sevmiyorum. Bana çok kötü davrandı. Ben de ona karşılık verdim. Artık yeter.
La la la. Çok güzel bir gün. Günde.
Zengini göstereceğim. Zengin bana hep çok iyi birisi dedi şimdi. Ama şimdi ona göstereceğim. La bari kapatayım şurayı ya. Çok şey oldu ama neyse. Sandığa Alperen Usta da taşındı. Taşındı. Kapalı artık burası. Ama ben bakıyorum. Yeah.
E fakir bir şey diyeceğim sana.
Ne diyeceğim?
Yakışır mısın?
O kadar bana kötülük yaptın.
Ama ben senden çok özür diliyorum.
Seni affetmiyorum. O kadar şey yaptın.
E çok özür dilerim.
Sen bana o kadar zorluğu yaptın, kötülük yaptın. Şimdi ne yapacaksın? He? Elmas mı?
Al bunlar senin.
He? Bunları verdin ya. Bak neymiş?
Ya ben-
Değerimi bil işte. Ben sana o kadar yardım ediyorum. Bu evi yapmamda sana kim yardım etti?
Ya beni affeder misin?
Dur bir. Kim kim sana yardım etti bu evi yapman için ha? Söyle.
Sen.
Ee, şimdi o zengin olunca beni dışladın. Neyse, uyuyacağım ben. Sen de git uyu, yarın düşüneceğim bunu.
Ih, bana çok kötü davrandı. Neyse işte. E, e, bana çok kötü davranmış.
Oh,
O yüzden bana kızdı.
ne, oh, ne güzel. Oh.
Neyse ya. Artık yatayım. Yoruldum ben de. Ha, sabah oldu ya. Çok güzel bir gün bugün.
Şimdi market açabilirim. Uf, koş markete. Yeah, markete koşalım. Markette de bir şey yok ama neyse. Of ya, artık çok zenginim. Beş elmasım var ve nedir zırhım var. Yeah. Kimse gelmiyor zaten. Alperen Usta taşan, taşındı, kimse gelmez. Oh, hemen şunu takayım. Şu zengin kapısını çalayım. Affedeceğim onu. Tık tık tık.
Kim o?
Ben.
Aa fakir hoş geldin. Buyur.
Hoş. Sen bana çok kötülük yaptın. Ben sana yapmayacağım. Seni affediyorum. Çünkü ben iyi birisiyim. Ben asla kötülük yapmam.
E bekle burada. Dur.
Sizce ne verecek arkadaşlar? Neyse.
Al bakalım. Bunlar senin.
Sağ ol. Ben de sana hediye vereceğim, bekle.
La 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 la. Artık çok güzel bir gün. La la.
Biz fakiriz ama bu beş elması ona verdim. O bana çok şey verdi.
Çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ee, Enes fakir demeyeyim artık buna. Bunu artık Deniz diyeyim ya.
Biftekleri Artık. Biftekleri satabilirim. Yeah. Şuraya açık yazalım. Tamam yazdım. Tek şey beklemek. Aynı Alperen Usta'daki olduğu gibi. Şuraya da açık ekleyeyim. Ay al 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 al. Kimse gelmiyor ya.
Can.
Of of.
Aa, öf ya çok acıktım. E bari azıcık diyeyim.
Alperen Usta gitti, market bana kaldı ya.
E, merhaba Deniz.
Merhaba. Sen benim ismimi nereden
E, bana
Onu söyleyebilir
boş ver ya. Uzun hikaye. Neyse. E, otuz iki demire bana ne versin? otuz iki demire.
Altı biftek.
Hmm, azıcık kötüye benziyor da. Oraya bakayım.
Sekiz.
E tamam sekiz olur. E bir dakika sana bunu nasıl vereyim? Buyur. Burada para.
Tamam sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol. Oh güzel para çıkardım. Şimdi buna ben envanterimi koyacağım ve of ağaçlara gideceğim daha. Ağaçları keseceğim. Çalışma masası yapacağım. Neyse. Şöyle koyayım şunları. Bir tek kalmış. Neyse. Şunları aç. Ve koş. No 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 no.
Ha. Şunu kır kır kır. Şunu kır kır kır. Şunu kır. Nasıl kırılmıyor ya? Bu ağaçlarda bir tuhaflık var. Neyse. Şuradan azıcık kalayım da kırılmaz inşallah. Neyse. Kan bari. Hayır, yapamam bunu. Yapamam. İstesem neyse. Çok zengin olacağım. Çok zengin. Aynı zenginin olduğu gibi. O da fakirlik neymiş?
Hey zengin. Ay pardon. Deniz.
He, ne oldu?
Aa, bende bir tane bundan vardı da.
Yes.
E, sana vereyim dedim.
Yes.
E bu arada e, evim sana emanet. E, ben çünkü çok uzaklara gideceğim. O, o- oradan odun alacağım biraz. E, çıkacağım evime. Tamam mı?
Bana da verirsin azıcık ya.
Ha?
Bana da verirsin azıcık şeyden, odunlardan. Lazım çünkü.
Söyleyeyim sana.
Hadi görüşürüz.
Neyse. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Luhu uçuyorum.
Zengin genel evinde durmalı. Bakalım bunda neler
He bir de şunu söyleyeyim. E, e, sakın ev e, sakın envanterimde bir şey çalma lütfen.
Hmm, çok değişik. Ama blokları yok. Hmm, zenginler ya. Büyük kitabı var. Neyse. Hı, çu. Hı, çu. Hı, al, al, al şunu sana. Uy. Uy, az kalsa gidiyordum neyse. Uy. Of. Neyse. Çok gece oldu ya.
O kolay gelsin. Sor sor.
Nerede acaba bu?
Ve altı saat sonra. Oh bari eve gideyim.
Of ya.
Eve gideyim bari, beni özlemiştir. Ee, ben özlemiştir. Geliyorum Deniz, bekle beni.
Ev neredeydi şimdi? Ev olamaz. E, evimin adresini unuttum. Aa dur tabii ya. Ee, Bende ışınlanma gücü vardı. Hayır pardon. Işınlanma eş- e, eşyası vardı bende. Ama bir kere kullanabilirim. Onda evime ışınlanacağım. Ki ve e, Aa, ben geldim.
Sen de kimsin?
Ya ya benim zengin.
Ha.
Al bakalım.
Ha güzel oldu.
Senin E- e- Evini güzelleştirebilirsin.
Ha güzel güzel. Tamam, tamam, tamam. Hmm.
Evini güzelleştirebilirsin.
Şunları kırayım, evimi güzel yapayım. Artık ben de zenginim. Artık ben de.
He bu arada Deniz e, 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 bir şey çaldın mı benden burada? Bir şey Bir şey çal-
Çalmadım. Bir şey çalmadım zengin. Bir şey çalmadım. Artık bu yerden kurtuluyorum.
Tamam.
Acaba ben de mi taşınsam? Neyse bu kadar emek vardı.
Of ya. İnşallah fakir taşımaz. O giderse ben de çok yalnız kalırım.
Alper Usta gelir ya, beni bırakmaz o. Adam çok iyi. Ama benden on bir yaş büyük ama olsun. Ee, çok uzun ya. Ben mahalleye gitmeyi unuttum. Bunu yapacağım daha ben. Abo. Dur lan benim evimi basmacı kabul eder mi? Neyse. Bu evin üstü de var ya. Neyse şunları bir koyayım. Artık benim de odunlarım var. Ve evim topraktan değil.
Hey Deniz, e, hasta mısın? E, sesin çok kötü geliyor da.
Hmm, evet hastayım zengin.
E, lütfen e, azıcık e, sesini düzeltir misin? Yani, yani ilaç falan iç, bir şeyler yap.
Hmm. İçerim zengin sana ilaçlarım yok şu an. Sonra.
Üzücü bir durum.
Hmm, güzel oldu ya. Çok geç oldu. En iyisi uyuyayım.